Yarın yıkatayım ben bunu ya. Bu ne hal? Bugün tam altı aydır çalışmaya motoru çalıştıracağız. Çalışacak mı hiçbir eminliğim yok. Hiç de marş yemedi. Bu şekilde bırakıldı. Bunu yani kırılmamış. Şimdi yoksa ilk defa biniyor. Hiç binmedim hayatımda. Scrambler dört yüz herhalde, emin değilim. Dur bakayım şöyle bir daha kamera açayım. Şöyle hafif. Tamam. Bunu yıkatacağız. Korlasa bakıma götüreceğiz. Karşıyı gezeceğiz. Bir gemi turu falan filan. Eğleniriz ya. Güzel bir video olur diye düşünüyorum. Bugün şimdi saat saat on bir. Önce bir dükkana gideceğim. Peşinden saat üç gibi falan motoru bakıma götüreceğiz. Ama keşke bir bez alsaydım. Hep üstüm toz olacak ya. Bu kadar tozlu mu hesaplamadım ben. Ben buna hiç bakmıyordum. Şuna bak. Hadi bakalım ya hak. Ne lan? Ha, şu. Tuş mu? Oha. Oğlum nasıl tek marşta çalışırsın lan? Kardeşim Ducati motor yapıyor ya. Vallahi bak. Tek marşta çalıştı. Şaka gibi ya. Hadi bakalım çıkalım bari. Üstümüz tozlansın. Kendine sirkeleriz. O ne garip motor lan. Hiç hayatımda böyle makine binmedim her şey. Tam Harley tarzına doğru gidiyor. Zaten bunu da satıp Allah'ın izniyle reis kendine Diavel düşünüyor. Ama çok çok garipsin ya. Böyle motor mu olur? Onun düşerim lan ben bundan. Harbi diyorum düşerim ben bundan. Ben bunu bakımını halledeyim sonra bırakayım ya. Normalde akşam bundaydım da. Açık mı aşağı? Açılmıyor. Oğlum çok garip motorsun ya. Gidiyor. Ama sanki bir M S yirmi beş gibi gidiyor. Çok da gidiyor denilemez yani. Acaba teker falan yatıyor mudur lan bu? Ben hiç bilmiyorum. Bence kalkmaz bu ya. Aslında her makine kalkar da. Bakayım güzel duruyor lan. Ama işte bak mesela S bile buradan bir geçişim oluyor tekrar. Çok çirkinsin bu arada ya. Bir şey mi? Acayip çirkinsin kanka bu arada, biliyor musun? Hiç de güzel durmuyor. İyi ki böyle bir makinen var.
Çok güzel bir asfaltta deneme. Dün mesela bu yoldan S P'yle gidiyordum ben işe. Aylar sonra S P'yi çıkardım. Böyle bir tur atmaya dedim bari onunla gideyim diye. on beş dakika bir şey uğraştım.
on beş dakika gidemedim bak. Buradan gidiyorum, şurada gemi var.
Amortisörleri gereksiz yumuşak. O motor hopluyor zaten bak. Şunu yaptığımda bile bak eğilip kalkıyor ve ben altmış kiloyum. Şikayetçiler niye açık bilmiyorum. Ama nasılsın Cemil dayı? Var ya benzin. Benzin göstergesi koymuşlar arkadaşlar motora, ciddi bir sorun. He? Hadi görüşürüz Cemil abi.
Ha,
Abi annem tamam. Yok abi arkadaşın ya, benimki yatıyor. Hadi görüşürüz abi. Akıllısı bizi bulmaz, delisi götümüzde. Yazarsın.
yeni tarzın bu mu? Bu da güzel makine.
Yok abi ya.
Ha?
Çok kötü ya, ben sevmedim.
Kötü mü? Sevmedin mi? Valla.
Gitmiyor abi.
Hadi ya.
Bas bas.
Kaçlık bu?
dört yüz mü beş yüz mü ne?
Ducati Scrambler modeli bu.
Ha, Scrambler ama çok ne bileyim gereksiz.
Şey model bu. Tarz model. Ha? Valla.
Benimki daha güzel.
Daha akıyor değil mi? Daha şey.
Akıyor abi ya. Bunu şimdi bir arka abinin bir.
Bunun tarzı var ama. Bunun tarzı var.
Diğeri daha güzel abi. Bar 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 bağırıyor. Bar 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 bar.
Bunun tarzı var, tarzı.
Güzel. Abi altı aydır çalışmıyor. Bakıma götürüyor.
Kaç para bu makine?
Yüzü vardır abi.
Güzel mi? Kaçlık bu?
dört yüz.
dört yüz mü?
Ha dört yüzlük.
Ha.
Öyle.
Otomatik mi?
Yok be abi, manuel. Tık tık.
Güzel makine.
Otomatik abi gay işi diyorlar.
Ha?
Otomatik erkek adam kullanmaz diyorlar abi.
Vallahi. Bundan sonra hep otomatiğe dönecek her şey. beş sene sonra otomatik ne yapacaksın?
Ben sürmem abi. Bak benimki üçten ikiye bir çekiyorsun uzuyor.
Uzuyor değil mi? Bu da güzel tarz bir. Hoşuma gidiyor bu tarzlar. Güzel.
Bu mu?
Üstteki renk ne lan? Mavi mi yeşil mi lan?
Bu yeşil abi. Benim değil ki abi. Benimki diğeri. Getiririm yarın. Bar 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 bar.
Hangisi yeşil olacak ya?
Şimdi abi yıkamaya gidiyor. Yıkanacak, bakımı olacak. Kollas Ducati'ye. Hadi görüşürüz.
Kameranın. Şimdi abi bunun neyini beğendiler oğlum? Motor çok çirkin geliyor. Baksana şuraya. Ya da ben bir doksanım diye öyle geliyor olabilir ha. bir doksan boyla böyle motor. Ama sesi falan idare eder lan.
Normal tersten gelenler oluyor, onların ilgili çekiyor.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
on yedi lira.
O tam mı geldi?
Bu ne işe yarıyor? Bir dakika. Kapat motoru. Sinyaller çalışıyor. Bu mod, trip, trip, trip. Şöyle bir dakika, bir dakika. Tripi bu sıfırlıyor mu acaba? Trip sıfırlama. Böyle yaparsam ne olur? Buna basılı tutarsam. O her şey ayarlanır. A B S falan kapatabiliyorum lan. Yok o.
Ya bu bir hayal. Normalde benim eski olsaydı buradan bir sıçramayı denerdim de emanet motorla öyle şeyler yapmıyorum. Niye diyoruz? Çünkü bu motor emanet. Aynen. Burada sağdan gideceğiz. dört nokta üç kilometre sonra sağdan çıkacağız. Buraya oturup dümdüz gideceğiz orada, tamam. Oo, gelir mi lan tekere? Gelir lan bu tekere bir de. Dur bakayım, merakımdan sadece deneyeceğim. Geliyormuş lan. Bir de sert vurursan geliyor. İki de gelir mi? Biliyor musun? Bunu ikide de getirtirim bu arada. Neyse ama polis var. Çok kaçınmayalım. Makro Center. Buralarda bir yerde olması lazım ya. Burası işte ya. Ben hatırlıyorum, videolarda gördüm bu yani. Çok gördüm de. Çok kişi burada video çekti. Acaba neresi bu kollar? Ay diye vermişsin be. Bak ben bugün her şeye ay diyebilirim arkadaşlar. Baştan haberiniz olsun. Şimdi size bir Ducati şeyin kaç bin bakımının kaç paraya olduğunu göstereceğim.